Video zamanı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de şaşırtıcı bir şekilde aatrox oynuyoruz. Biliyorsunuz normalde aatrox'u çok oynamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Karşımda da Malphite var. Malphite matchup'ını göstereceğim. Ama ekranda girdiğim ürünlere bir bakarsanız bu sefer efsane kan aldım. Sebebini söyleyeceğim şimdi hemen. Karşıda CC'si olan çok bir karakter yok. Bu yüzden ops, burada bir VS var. CC'si olan bir karakter çok fazla olmadığından dolayı ben de gelelim abi, hadi keselim burayı. Bu adam flash atmak zorunda kalsın. E'ni açman lazım burada LeBlanc. Yani burada E'ni sen evet açtın kanka şu anda. Burayı biz losers. Bu kadar basit. Ben buradan geri döneyim. Pull istemiyorsan tamam kanka. Ben alırdım yoksa seninle beraber bu ama okey. Şimdi bu taş kafa kardeşimiz bize Q atacak. Çünkü meteor girmiş. Bunun bir de grasp giren, yani hortlak girenleri var. Hortlak girenleri de gelip böyle W ile kafanıza iki tane elini geliyor böyle pat bir koyuyor size, şey oluyor. Bir de pasif vuralım. Ha, sonra bu takası galibi biz olalım. Rünlerden dediğim gibi orada bir şey anlatıyordum. Birden savaş çıktı. Efsane kan girdim. Karşıda CC yok. Normalde illa bunu gireceksiniz diye bir şey yok. Şimdi CC şeyi almama çok fazla gerek yok. Ne yapacağım? Yuumi'nin şeyinden daha mı hızlı çıkacağım? Yok, gerek yok. O yüzden almadım. Rek'Sai biraz zor orman dönecek. Umarım ölmez. Rek'Sai bu arada 2000 oyun Diamond 4, yani hard stack bir Rek'Sai'm var takımda. Graves gelebilir gibi geliyor bana ama Graves'i bir görsem aslında çok iyi olur. Graves güçlü bir karakter çünkü gank atarsa biraz biraz canımı sıkabilir. Zed'i güzel kesti, tamam.
Gel kardeşim böyle geri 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 geri. Lan adamı döveceğiz diye Cannon Minion'u kaçırdık ya. Niye? Tamam. Hop, sana onu biz bir kestirmeyelim derken kestirdik. <laughs> Şimdi hala Graves bilmiyoruz. Birazdan itip ward atacağım ama şu an Graves gelse Graves'e birebir atarım. Çünkü Malphite'ın canı çok az ve onun kafasını ezerim. Taş kafasını. Taş kafayı sevmem. Çünkü saçma bir attack speed slow var şu aptal E skill'inden dolayı. Bir de saçma sapan bir kalkanı var pasiften gelen. Evet, taş kafayı nefret ederim, öyle söyleyeyim hatta size. Yani hiç sevmem bile değil, yani nefret ederim. Taş kafayı kimler oynuyor bilmiyorum. Evet, buradan taş kafaya oynayan arkadaşlara sesleniyorum. Oynamayın. Oynamayın. Boş ver. Evet, şimdi Graves gelebilir. Skill'lerim gelse şunu bir böyle bir basic bir E kule dışına doğru gider aslında da. Ah. Potu basacağım. Adama base attırmak istemiyorum ya. Çok iyi. Adamsın kardeşim, o base'i bozdun ya. Yani sen kral adamsın. Bizimkiler mide zorluyor. Bizimkiler midi kesiyor. Şimdi ben senin flash'ını alacağım birazdan. Çünkü senin hem manan yok hem başka bir şeyin yok. Hem ben 5 level oldum. 5 level Aatrox'un kuvvetli level'larından biridir. Q skill'iniz adamın kafasını koparır. Hiç sıfır tatava. Damage yemek istemiyorum. Graves Grace kapanır falan, hiç gerek yok. Direkt flash çaktım. Gördüğünüz gibi Malphite'e zaten Aatrox'a sövüyor. Aatrox'a aynı duygulara sahibim. Ben de Malphite'i sövüyorum. Şimdi base atıp hemen geleyim. Tamam. Şimdi bu abimiz base atması lazım. Çünkü lane hem bana itti hem de Cannon Wave. Base atması onun için en mantıklı şey olur. Ben bir SS'imi vereyim. Ama adam base atmış. Adam gerçek taş kafa. Tam karakterini bulmuş diyebiliriz. Güzel. Şimdi bu taş kafanın gördüğünüz gibi 110 armor var. Bu kalkan olduğu sürece bu adamın armoru hayvan gibi olacaktır. Taş kafa. Şimdi sen onu almaya geleceksin. Ben de senin kafana kılıcı vuracağım. Sokacağım değil, vuracağım. Çünkü sokmak sanki bana öldürmekmiş gibi geliyor. O yüzden öldürürsem sokarım. Ama diğer türlü kafasına sopayı, sopa ne ya? Şimdi sopalamaktan alışkanlık olmuş. Sopa değil, kılıcı vuruyoruz. Öldürdüğüm zaman zaten söylerim, derim ki aha, aha. Woo, kaç. Neyse, adamın ultisini baitledim ben. Şimdi o ultiyi attı. Bakın benim teleportum var.
Benim teleportum var, o yüzden bir şeyler daha yapabilirim ama o yapamaz. Hem manası yok hem teleportu yok işte. Taş kafaya çok sinsi planlar uygulayınca adam yetmedi. Ben şimdi o minyonları almaya geleceksin. Ben de senin kafana kılıcı vuracağım. Bakın çok az kaldı sokmaya. Bayağı az kaldı. Birazdan işini bitireceğim. Ya üf, ne salak bir pasif bu ya. Adam döv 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 dövdükten sonra 5 saniye geçsin. Sonra beyaz kalkan kazanan. Yani sabah akşam bu adamı dövüyorum ben ya. Neyse sen o minyonları keseme kardeşim ya. Oo, adam 7 level oldu. 7 level olması ne demek biliyor musunuz? Manası geldi demek. Ha işte aynen. Tekerlek yuvarlıyor sonra kafama. Bak benim karakterim ne kadar iyi. Kılıcı vuruyorum, kılıcı havaya zıplıyorum. Adamın attığı skill'e bakın. Tekerlek yuvarlama. Aynen kardeşim ya. Ben de bir karakter olmak istesem kesinlikle Malphite olurdum, taş kafa. Yani şimdi kardeşim kes kes gel gel gel, o minyonu kesmeye gel ya. Ama abi 45 can ne ya? Yani 45. Oh. Aa, işimiz var be kardeşim seninle ya. Evet arkadaşlar, bu arada benim bu oyunda en sevmediğim şey şanslı insanlardır. Nefret ederim. Acayip tilt olurum. İsterse biri 0'a 20 gitsin. Ama biri şanslı benim elimden kaçsın. Var ya. Bir tilt oluyorum, görmeniz lazım. Klasik lane hit, plate al. Adamın kule altında taciz et falan fistan. Şimdi benim ultim geldiyse bu adamınki de gelmiş olabilir. O yüzden bu geldiği zaman kafama bir ulti atar, sonra biz de gebeririz. Buna gerek yok. O yüzden hemen lane itiş, sonra base atış. Hızlı hızlı. Tak, base ittik. Şimdi hemen base diyoruz. Fight de sevmiyorum. İkisi birleşince daha fazla sevmiyorum. Yani şu adamın aldığı movement speed'e bak ya. Ne saçma salak saçma. Adam Q atıyor. Benim hızımı çalıyor. Ne attı? Tekerlek. Evet, tekerlek de gerçekten hız çalar. Ha, aynen. Çok mantıklı. Evet. Teşekkürler Riot. Thanks. Hiçbir karakteri alamam bunu ağladığım kadar. Belki alırım, bilmiyorum. Şu an biraz ağlayasım tutmuş gibi geliyor bana ama. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz ağlayasım gelmiş. Sen gel bakayım kardeşim, sana bir tane kılıcı böyle vurayım. Hop. Bak bu taktik çok iyidir. Bu taktik aatrox için mükemmel bir taktik. Yani Q'nun animasyonu biterken geriye E. Kule altında taciz için birebir şu hareket. Kardeşim yeni ulti atacak mısın ya sen bana? Hop tak. Neyse biz burada bu adamı dövmeye devam edelim. Oo, bizimkiler carry ya.
Aynen. Adamın minyon'da sopalıyoruz. Şimdi bu abimizin ultisi vardır. Sen bir bana biraz tekerlek yuvarla da manan bitsin senin. Aynen kardeşim. Biraz daha at. Birkaç tane daha. Bir de W at. Minyon kes. Bak minyon kesmek çok önemlidir. Sakın unutma. Bu oyunda minyon keserek kazanılıyor. Oh shit. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakın görüyor musunuz? Bak yavaştan tilt olmaya başladım yani. Farkında mısınız bilmiyorum ama adam gene 10 canla kaçıyor. Yani ben çok az kaldı. Böyle ellerim titriyor şu an. Facecam yok ama 10K'da gelecek. Ellerim titriyor öyle söyleyeyim size. Yani. Ah. Aa, onu nasıl kaçırdım lan? Yazıklar olsun lan bana. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Bir tane daha top yuvarlasa, top ne ya? Tekerlek yuvarlasa öleceğim. Ama yuvarlatmam. Evet, base atıyoruz. Bu böyle yatış lane'i böyle saçma salak. Böyle yatacağız. Oo, şu an beni kesemez. Şu an var ya onu yok ederim şu an. Hadi hadi. Hadi taş kafa hadi. Oğlum ölüyorum lan. Ha, bu sefer de ben şanslıyım kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ha, hep başkaları mı şanslı olacak ama? Haksız mıyım arkadaşlar? Haklısınız deyin. Yorumlarda haklısınız istiyorum. Haklısınız ne? Haklısın. Sanki 10 kişi. Şimdi buradan bir level alsak falan. Biraz skill'leri atsa buraya. Manasını harcasa. Aynen kardeşim. Şu an bir base'i ölürüz öyle söyleyeyim size. Yeah! İşte kılıcı soktum kafasına. İşte söylemiştim ama ben size ne dedim? Dedim ki manasını harcasın dedim. Harcadı. Adamsın Malphite. Yani böyle sözümü dinleyen rakiplere bayılıyorum. Yani en sevdiğim oyuncu tarzı. Ölmeye şey yapıyor. Dikkat ederseniz susadım şu an. Çünkü dediğim gibi susatıyor Malphite matchup'ı. Evet görüyorsunuz taş kafa geliyor. Mahvolmuş gitmiyor çünkü attack speed slow var bu kardeşimizin. Bu attack speed slow'u bela bir şeydir. Evet kanka. Adam o kadar hızlı ki önce buraya yürüdü. Sonra buraya yürüyerek çıktı. Yani mükemmel ya. En sevdiğim skill bu benim ya. Tekerlek yuvarla ve hızlı koş. Grace geliyor bu arada. Ya da gelmiyor. Bu adam özgüven patlaması yaşıyor ya da. Aynen kardeşim. Dümdüz koş şimdi. Tekerlekten aldın hızını. Evet. Kanka bana gelirsen bunun var ya kafasını ben kılıcı sokarım. Sen de büyü atarsın. Şimdi bu abimizin ultisi var ama.
Ya bakın bu taktik tam bir dive atma adamı. Yani gördüğünüz gibi adamın şeyini aldım. Gel gel bunu oynarız. Gel gel gel. Kardeşim gel ya gel gel. Ama exhaust var mı bilmiyorum ki. Evet. Burada kuleyi almam lazım. İlk kule, ilk kule, ilk kule. Oğlum ilk kule değilmiş ya. Kim bana söyledi bunu? Yalan ya. Taş kafa ve arkadaşları. Abi ya Zed ya. Oo, gördünüz mü adamın gideceği yere Q'yu tak bir koydum, hani benim beyni koptu. Yani burada şu an yani bu hareketten sonra 15 FF geliyor ama sıkıntı yok, ben taş kafayı ezdiğim için mutluyum. 15 FF gelmiyorsa da karşı takım gerçekten inançlı. Birkaç arkadaştan oluşuyor anlaşılan. Yani şu an 15 dakikada cebimde 3K para var. Yani bitti bu oyun. Başka da bir şey demiyorum daha fazla. Yani ne denilebilir ki? GG. Şuraya bir efsanevi ward bırakıyorum. O Yuumi mi? Şimdi kardeşim sen burada, evet, en sevdiğim şey. Evet arkadaşlar, bunu sakın unutmayın. Eğer lane'de bir Yuumi varsa, yani gelip de minion kesen bir Yuumi varsa onu kesmekten çekinmeyin. Gerçekten kolay olur. Gerçekten bayağı çok saçmaydı aynen. Bayağı çok saçmaydı Yuumi'nin gelip burada minion kesmesi. Adam geldi ve minion kesmeye başladı. Ya şimdi böyle ben trollüyormuş gibi gözüküyorum ama yani şöyle söyleyeyim size, Elo Diamond biraz garip, bilmiyorum. Base atalım. Oğlum Zed senin W'un yoktur bak, ben biliyorum. Ama flash'ın vardır. Ben neyim ya bu maç? Adamların hayatını kurtarmak için tanklama makinesi mi? Evet, burayı salıyoruz ve bot lane'imize gidiyoruz. Biraz daha minion kesiyoruz. Ve taş kafanın kafasını kesiyoruz.
Gel LeBlanc kardeşim, sana Blue'yu verelim gel. Şaka yaptım kardeşim. Blue benim. Hiçbir şey olsun. İTM gelmiş ya. İTM. İTM. Ya bana verende de bu alınmıyor. Herif kafayı yemiş. Uuu. AD carry'i nasıl da uzakta tutuyorum ama. Bakın gördüğünüz gibi AD carry'i orada uzakta bir tuttum şimdi hop EW yeah girl. Hop geri gel bakalım. Hop bir de QE, sonra bir de basic attack ve kafan koptu. GG ama söylemiştim yani. Bu maç 15 FF'ti, biraz uzattılar. Yani bakalım ne kadar damage yapmışız. Ben LeBlanc'a veriyorum çünkü ilk başta güzel geldi, yalan yok. 24 LP vermiş, plat bir hesap. En fazla damage'i biz ettik. Attık şaşmaz. Ah. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Taş kafa matchup'ını anlatabilmişimdir. Bir sonraki video ya da şöyle diyeyim, birazcık da dileneyim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.